Herkese merhabalar. Yeni bir yayınla tekrardan buradayım. Konuya da hızlıca gireceğim. Ama hemen şunu söyleyeyim. Bana ve bu kanala ücretsiz destek olmak adına beğeni bırakıp ve yorum yazabilirsen çok mutlu olurum. Abone değilsen de eğer bu tür videolardan haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Ayrıca yeni bir kanal daha açtım. Bunun da duyurusunu yapayım. O kanalın da linkini yorumlarda bırakırım. O kanalıma da bir bakabilirsin. Evet, şimdi sorumuza geri dönelim. Narsist insan aşıkmış gibi davranabilir mi? Evet, bir narsist aşıkmış gibi davranma konusunda oldukça ustadır. Ancak burada önemli bir ayrım var. Bu davranışlarının gerçek bir sevgi mi yoksa geçici bir yanılsama mı olduğunu anlamak zaman alır. Çoğu zamansa bir ilişkinin ilk evrelerinde bir narsist gerçekten aşık olduğuna inanabilir. Hatta bu sadece bir hareket mi yoksa samimi bir his mi olduğu konusunda seni bile kararsız bırakır. Peki, narsistin bu tür davranışların altında yatan gerçek ne? Gerçekten aşık oluyor mu yoksa bu sadece bir yanılsamadan mı ibaret? Narsist insan genellikle aşıkmış gibi görünür. Hatta bu duruma kendisini de kaptırabilir. Ancak burada kritik bir nokta var. Onun aşk anlayışı sağlıklı bir sevgi ilişkisinden oldukça farklı. Gerçek sevgi karşılıklı anlayış, empati ve bağlılık üzerine kurulu bir bağdır. Ancak narsistin sevgi anlayışı genelde şehvet, takıntı ya da kendi ihtiyaçlarının doyurulmasına dayanır. Peki narsistin aşıkmış gibi davranma süreci nasıl işler? Bir narsistle ilişkiye başladığında genellikle seni büyüleyen bir enerjiyle karşılaşacaksın. İlk başta bu büyüleyici ve yoğun sevgi gösterileri seni derinden etkiler. Hatta bu kişi seni hayatının en önemli merkezi haline getirir. Sürekli aramalar, mesajlar, romantik sürprizler ve aşırı ilgiyle seni kuşatır. Bu yoğun duygusal fırtına bir süreliğine gerçek bir aşk gibi de görünebilir. Ancak unutmamalısın ki narsistin ilişkilerinde her zaman bir son kullanma tarihi vardır. Burada ilk etap seni merkez haline getirme şeklinde olur. Bir narsist ilişkinin başında seni tamamen idealize eder, el üstünde tutar. Sana duyduğu aşk aslında senin kim olduğunla değil, ona nasıl hissettirdiğinle ilgili. Bu dönemde narsist seni göklere çıkarır, hayatının en özel kişisi gibi hissetmeni sağlar. Sürekli iltifatlar alırsın. Sen benim ruh eşimsin, hayatımda hiç böyle hissetmedim. Senden daha mükemmel birini asla bulamam gibi ifadelerle seni adeta bir peri masalının içine çeker. Hatta bu süreçte birlikte bir gelecek planı yapmaya başlar. Çocuklardan, ortak bir evden, hatta hayallerindeki emeklilikten bile bahsedebilir.
Bu aşamada narsist kişi sana yoğun bir şekilde odaklanır. Her fırsatta seni arar, mesaj atar ve hatta fiziksel olarak yanında olmaya çalışır. Uyandığı anda aklına gelen ilk kişi sen olursun ve bunu sık sık dile getirir. Bu davranışlar da seni etkisi altına almanın ve bağlamanın sağlam bir yoludur. İkinci etapta ise takıntının yerini gerçeklik alır. Yani idealizasyon aşamasından sonra narsistin gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlayacak. Narsist ilk etapta seni mükemmel bir figür olarak gördüğü için herhangi bir insani kusurun ya da zayıflığın onu rahatsız eder. Örneğin horlaman ilk başlarda ne kadar tatlı bir detay olarak görülürken bir anda dayanılmaz bir kusura dönüşür. Kaşlarının doğal hali ya da en sevdiğin kıyafetin bir anda eleştiri oklarının hedefi olur. Bu aşama genelde seni şoka sokar. Daha önce seni dünyanın en özel insanı olarak gören kişi artık seni yetersiz, kusurlu ve hatta dayanılmaz biri olarak algılamaya başlar. Peki neden böyle bir değişim oluyor? Çünkü narsistin idealize ettiği kusursuz partner imajı gerçekle asla uyuşmayacak. Senin insani yönlerinle yüzleşmek onun hayalindeki mükemmel dünya ile çelişir ve bu da onu hayal kırıklığına uğratıyor. Üçüncü etap ise kusur bulma dönemidir. Bir narsist için her ilişkinin bir balayı dönemi var. Ancak bu dönemde sona erdiğinde seni değersizleştirme aşamasına başlayacaktır. Daha önce seni göklere çıkaran kişi bir anda seni eleştiren ve küçümseyen birine dönüşecektir. Artık her şeyin yanlış olduğunu hissedeceksin. Söylediğin her kelime, yaptığın her hareket onun gözünde bir sorun haline gelir. Örneğin seni artık eskisi kadar zeki, çekici ya da ilgi çekici bulmadığını ima eder. Hatta bu durum daha açık saldırılara bile dönüşebilir. Senin kadar bencil birini görmedim. Kokun bile beni rahatsız ediyor. Bu kadar aptal biriyle nasıl birlikteyim gibi ifadelerle seni hem duygusal hem de zihinsel olarak yıpratmaya çalışır. Bu noktada da narsist kişi ilişkinin tüm yükünü sana yıkar. Ona göre her şey senin hatan, seni hala sevdiğini de iddia edebilir. Ancak bu sevgi seni kontrol altında tutma ve kendi ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir manipülasyondan öteye geçmeyecek. Dördüncü etap ise narsistin sevgi oyunu, yani kırıntılarla yetinmen. Bir narsist seni tamamen bırakmaz. Çünkü onun için seninle olan ilişki ihtiyaçlarını karşılamanın bir yolu. Finansal güvenlik, sosyal statü ya da sadece yalnız kalmama ihtiyacı gibi nedenlerle seni hayatında tutmaya çalışabilir. Ancak bunu yaparken de seni manipüle etmekten geri durmayacak. Seni hala sevdiğini iddia edecek ama bu sevgi kırıntılardan ibaret olacak. Örneğin seninle günlük iletişimini minimumda tutar. Ancak seni tamamen de terk etmez. Arada sırada sana ufak sevgi gösterileri sunarak seni umutlandırır ve ilişkinin düzelebileceğine inandırmaya çalışır. Bu davranış da onun seni kontrol altında tutma stratejisinin bir parçasıdır.
Belki de en acı gerçek şu ki, narsist kişi gerçekten de kendisini sevdiğine inandırabilir. Ancak bu inanç genellikle yüzeysel ve kısa süreli olur. Onun için sevgi, karşı tarafın ihtiyaçlarını anlamaktan çok kendi arzularını tatmin etmek. Bir narsist bir noktada sana duyduğu sevgiden emin olabilir. Ancak senin insani yönlerinle yüzleştiğinde bu sevgi yerini hayal kırıklığına ve eleştiriye bırakacaktır. O insan seni sevdiğini düşünür ancak bu sevgi senin davranışların nedeniyle mahvolmuştur. Bu hikaye, narsistin kendi dünyasında daima bir kahraman, senin ise daima bir sorunlu kişi olarak görülmesinde neden olacak. Sonuç olarak ise narsistle ilişkide gerçekliği kabul etmek. Senin bundan başka çözümün yok. Çünkü bir narsist seni seviyormuş gibi davranabilir. Hatta buna kendisi de inanabilir. Ancak bu sevgi genellikle yüzeysel, geçici ve kendi ihtiyaçlarına dayanacak. Onunla olan bir ilişki başlangıçta büyüleyici bir masal gibi görünse de zamanla duygusal bir karmaşaya dönüşecektir. Bu yüzden bir narsistle ilişkideyken kendi sınırlarını korumalı ve gerçek sevgiyle manipülasyon arasındaki farkı anlamaya çalışmalısın.